Teknofest, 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 Teknofest.
Merhabalar, ben Emir Kahraman. Ee, Ceceli Okulları'nın dokuz A şubesinden geliyorum. Projemizin adı Güvende Kal.
E, merhabalar, ben Emir Yılmaz. Ceceli Okulları'nın dokuz A şubesinden geliyorum. Projemizin ismi Güvende Kal, arkadaşımızın da bahsettiği üzere.
Projemizin amacı öncelikle e, güvende kalmamız, daha doğrusu bizim değil eşyalarımızın güvende kalması olmak üzere. E, yerleştireceğimiz mikro denetleyiciler ile çok değerli olan ziynet eşyaları da buna girebilecek şekilde eşyalarımızı güvende tutmak. Çalındığı, hareket ettirildiği takdirde bizim kuracağımız mobil uygulama üzerinden bize ulaştıracağı bildirimler ile e, neler olduğunun farkına varmaktır.
Aynı zamanda e, bu mobil uygulamanın haricinde bu düzeneyi kurduğumuz yerin, mekanın, ofis olabilir, bir konut olabilir. Oraya bir alarm sistemi kuracağız. E, mobil uygulamadan bu sistemi etkinleştirdiğimizde devre tetiklenirse o alarm da aynı zamanda ötecek.
Hedef kitlemiz ise ziynet eşyalarına değer veren kitle. Yani hedef kitlemiz çok geniş. Her türlü şahsa, kişiyete, insanlığa ulaşabilir. Herkesin kullanıma alabileceği bir şey, özel olsun, kurumsal olsun, her türlü kullanılabilecek bir şeydir.
Son zamanlarda görüyoruz ki hırsızlık vakaları çok artmaya başladı. Özellikle konut hırsızlıkları yani. Biz de bu konudan herkesin olduğu gibi rahatsız olduk. Yani buna bir çözüm bulabileceğimizi düşündük ve böyle bir şey geliştirmeye karar verdik. İnşallah başarılı oluruz.
Teknofest, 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 Teknofest.